Arkadaşlar merhaba. Uzun aradan sonra yine karşınızdayım. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün son yarış Amerika Santa Anita yarışlarını değerlendirmeye çalışacağım. Keyifli seyirler ve bol şanslar olsun hepimiz için. Orada on koşu koşulacak olsa da T C K altısını aldı. Gece altılı ganyan olarak altı koşuyu aldı. Birinci koşuyla altılı ganyan başlıyor saat yirmi üçte. bin sekiz yüz metre çim pistte şartlı koşu. Tabii e, hava durumuna da bakmadım. Umarım çim yarışlar çimde koşulur. Ee, bilmiyorum, dediğim gibi bakmadım hava durumuna. Sürprize de açık bir koşu. Birinci koşu. Ben burada dört at değerlendirmeme aldım. İlk olarak beş numaralı El Rey Rey benim favorim oldu. Baktığımızda altı numara favori. E, son yarışında burada birçok at birlikte koşmuştu. bir, iki, üç, altı ve on numaralı atlar birlikte koşmuşlardı. altı numara favoriydi. Bugün içinde yine A G F'nin e, favorisi altı numara. E, ben değerlendirmemi almadım. E, yurt dışındaki tahmincilere baktığımda da altı numarayı veriyorlar. Hani yarışına baktım, öyle bir geç çıkma, bir trafik, bir sorun da olmadı. sekizinci kalmıştı o yarışta. Bilemiyorum, kazanırsa da şaşırmam. E, ben beşte başlayacağım. Daha zorlu gruplarda koştu. Bu grup için e, iyi bir performans yapmasını bekliyorum. beş numaralı El Rey Rey benim favorim oldu dediğim gibi. Rakipleri iki numaralı Bet to the Bonus bir yıl aradan sonra iki koşu gördü ve yakın aralarla bitirdi. üç ve dokuzuncu oldu Juan Hernandez ki bu pistin en iyi jokeylerinden biri. Arrogate'in kır temsilcisi, beşin ilk rakibi. Sonra dokuz numaralı Navoja Warrior son yarışını kazanarak meydandan çıkmıştı ve bugün içinde çim pistte ilk kez koşacak. Sürpriz yapma şansı görüyorum ben dokuzda. Son olarak da on numaralı Brave Blind yine birlikte koşmuşlardı. iki ve on. Kafa burun girmişlerdi. iki üç yapmışlardı son yarışını birlikte. bin altı yüz metrede. Bugün için dördüncü tercihimde öneriyorum. Dolayısıyla sıralamam birinci koşuda beş, iki, dokuz ve on. İkinci koşu altılı ganyanın da ikinci ayağı bin yüz metre kum pistte şartlı koşu sekiz atı izleyeceğiz. Burada da üç atı şablonuma yazdım. Sıra numarasına göre iki numaralı Cody Boy son iki yarışı çim pistte olsa da e, gayet iyi, bu rakiplerine göre iyi bir performans sergiledi. Bugün favorim iki. Sonra altı numaralı Stan from Malibu ikinci tercihimde öneriyorum. Son olarak da son yarışını Beklentilerin altında koşunca tekrar e, geri alınıp hazırlanan yedi numaralı mister Big Hurt yine sürprize önereceğim bir safkan. Burada dört numarayı şablonuma yazmadım ama bilmiyorum, e, ilginizi çekerse dört yüz kırk bin dolarlık bir safkan ama beklentilerin çok altında koştu. E, yeri olanlar yazabilir. Ben burada iki, altı ve yedi arasında geçeceğini düşündüğüm bir yarış, ikinci koşu. Üçüncü koşuya geldik. Dişilerin koşacağı grup iki. Santa Monica Stakes bin dört yüz metre kum pistte dört atı izleyeceğiz. Buradaki üç at zaten son yarışını birlikte koştu. iki, üç ve dört numaralı atlar son yarışlarını birlikte koştu ve iki numaralı Hope Root çok büyük favoriydi rakiplerine göre. iki iki buçuk liraydı iki numaranın ganyanı. üç numaralı kazanan üç numaralı ganyanı otuz yedi yetmiş, yurt dışı ganyanlarından bahsediyorum. dört numaranın ganyanı da yaklaşık yirmi beş civarlarındaydı ve üç numaralı Cupinyon rahat kazandı rakiplerinin önünde. Hani koşuya baktığımda da iki numara acaba startta mı kaldı, e, trafik sorunu mu oldu filan diye birkaç defa seyrettim. Öyle bir şey de görmedim. Acaba belki gününde e, değildi, yani bir günlük bir sıkıntısı vardı. Veyahut da düşünüyorum acaba handikap puanını çok yükseltmemek için ki kazansaydı e, handikapı yüz üç yüz dörtler olabilirdi. Bu koşuya da katılamayabilirdi. Ondan mı dördüncü oldu diye de düşünüyorum. E, Zor bir koşu, ben burada e, ayırmayacağım. Hepsini e, yazdım şablonuma. Hani tek atacak olsam da son yarışını kazanan rakiplerin önünde birkaç boy farkla kazanmıştı. üç numaralı Cupinyon'u yine tek önerebilirim ama dediğim gibi zor bir koşu. Üçüncü koşu e, hepsi diyorum. Ki bir numara e, Şili'de başladı yarış hayatına. Son iki yarışı yaklaşık iki yüzer gün arayla koştu. E, Bob Baffert antrenörlüğünde iki ve e, dört numaranın da antrenörleri Bob Baffert. E, bir numarada hani sorunları var ama yine iyi koşuyor. Dolayısıyla e, herhangi bir at çıkarmayacağım ki dört at var zaten. Hani performanslarına bakıp da bir neticeye varmak yeterli olmaz. dört at var çünkü. Dördüncü koşu altılı ganyanın da dördüncü ayağı olacak.
Dördüncü koşu yine Stakes koşu, bin altı yüz metre kum pistte grup üç koşuda beş tayı izleyeceğiz. Ki ikisi zaten ekürü iki ve üç gününde büyük favorisi. Benim de e, tek bırakacağım e, favoriler e, gün üzerinde şablonumda bir tane tek var. O da ekürüler olacak. E, baktığımızda birbirinden güzel taylar var burada. Bir numara altı yüz elli bin dolarlık bir Quality Route temsilcisi. iki numara altı yüz yetmiş beş bin dolarlık bir Into Mischief temsilcisi. üç numara dört yüz seksen beş bin dolar, dört numara yüz bin dolar, böyle güzel taylar var. Yine Bob Baffert'ı görüyoruz. Ee, ekürüler oldukça ön planda ki ben de iki numaraya baktığımızda hani ilk yarışını kazanıp meydandan çıktıktan sonraki üç yarışı da Grup bir yarış ki üç numaralı Rodriguez, o da iki kez koştu. Özellikle son yarışı bu pist ve mesafede bir otuz beş doksan bir yaparak rahat kazandı. Benim de tekim üç numara olacak, ekürüler olacak ama üç numarayı ön planda tuttuğumu da söylemeliyim. Beşinci koşu bin üç yüz metre çim pistte dişilerin koşacağı şartlı koşu, on dört kısrak yarışa kayıtlı ama muhtemelen çıkan atlar olacak. on ve on birde ekürü olarak yarışa kayıtlı. Yine sürprize açık koşulardan biri, birinci koşuda olduğu gibi zaten e, genelde sık sık da söylerim, Amerika'da e, çim yarışlarında sürpriz olma olasılığı kum yarışlarına göre daha fazla. Burada iki, dört, beş, altı, yedi at değerlendirmemi aldım. A G F'nin favorisi dört numaralı Wordplay benim de e, favorim oldu. Avrupa orijinli e, dört numara ki yarış hayatına da Avrupa'da başlamıştı. Amerika'da üç kez koştu son üç yarışı. üçü de üçüncülükle ve yaklaşık bir boy, yani kazananın bir boy gerisinde üçüncülükte kaldı. Bugün e, Dettori ile yine e, favorim dört. Yanına önereceğim ilk safkan, sevdiğim bir ekürü bir numaralı e, Search. E, iyi bir ekürünün tayı üstünde de Juan Hernandez var. Son iki yarışında dördüncü ve beşinciliği çok yakın ara ve genelde de uzun mesafelerde koştu. Ekürünün atları kısa mesafede daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Bu benim gözlemim. Dördün ilk rakibi bir diyorum. Sonra beş numaralı Cornelia e, Ford, yüz on iki gün arası var. Sürpriz yapmasını beklediğim safkanlardan biri beş. Sonra yine e, uzun aradır koşmayan e, Avrupa orijinli yedi numaralı Miss Roberts e, sürprize öneriyorum. altı numaralı Run Emily's Shoes ve on dört numaralı Miss Mandalay. Son olarak da ekürüler, her ikisi de e, sürpriz yapma potansiyeli var. E, on numaraya da Mike Smith, iyi de üstünde jokeyleri var. Umberto Rispoli de iyi bir jokey. Son sırada önereceğim beşinci koşudaki sıralamam dört, bir, beş, yedi, altı, on dört ve on bir oldu arkadaşlar. altıncı ve son koşu bin altı yüz metre çim pistte dişilerin koşacağı Stakes koşu. yedi kısrak yarışa kayıtlı. Burada da baktığımızda üç numara favori yüzde otuz beşe ulaştı A G F'si. Ee, ben değerlendirmeme almadım. Hani baktığımda Delmar'da bin altı yüz metre derecelerine üç numaranın derecesi bir otuz altılarda koştu Delmar'da. dört numaraya baktığımda ise yine Delmar'da bin altı yüzü bir otuz beşin içinde koştu. Son yarışı da Grup bir yarıştı, dördüncülüğü. Oscar Performance ki Oscar Performance Çim, Çim'in iyi aygırlarından biri. Yarış hayatına da yine Dettori ile başlamıştı. İlk iki yarışı altıncı ve birinciliği Dettori ile yapmıştı. Bugün için benim favorim dört numaralı Rashmi. Tek bırakanlara da hayır demem. Ben yanına bir rakip yazdım. A G F'ye baktığımda oldukça e, düşük e, bir A G F'si var. İkramiye açısından hani gelecek olursa da çok farklı e, olur. O da bir numaralı Lugaria. O da e, dört yüz yetmiş altı gün var tabii, e, büyük sıkıntı ama e, Amerika'da veya Avrupa'da e, bunlar çok da sorun olmuyor. Özellikle iyi ekürülerin atları hazır olarak sahaya geliyor. Son hazırlıklarına da baktım. Gayet dereceli işleri var. E, grup yarışlarda boy göstermiş. E, bugün her an bir sürpriz yapabilir. dört biraz ön planda, tek bırakıp diğer ayaklara bilmiyorum yazmak isterseniz veya tek de bırakabilirsiniz. Ben yanına e, önereceğim safkan bir numaralı Ligoria olacak dördün. Dolayısıyla altıncı koşuda da dört ve bir deyip Santa Anita ile ilgili değerlendirmelerimi bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Şansınız açık olsun. Görüşmek üzere.